Evet sevgili Stapler TV ailesi, Far Cry 5'ten son burada kalmıştık. Görevimiz vardı. Görevimize gidiyoruz arkadaşlar. Hemen bu konvoydan birisini halledelim. Hızlıca. Oğlum mouse mu? Aa, mouse hareket ediyormuş. Ben tuşları. Aa, silah yok. Burada karakol var.
Kid, you all right? I heard about what happened. Thank God for Jerome, huh? You did good freeing those folks from John's cleansing.
Nasıldı?
And he won't be too happy about it, but frankly, he can go fuck himself. You keep up the good work. Touch out.
Güzel bir taktiksel bir şey yaptım arkadaşlar. Sonrasında helikopter düştü. Mermi bitti. Ananın amı. Hadi. Oğlum. Al bunu. Siktim şimdi ananızı. Oğlum çok sıkıntılı lan. Can lazım bana. Dur. Allah belanı vermeyin. Orospu çocuğu, araba yok, durdurayım.
Ay öldü garibim. Sen götüne götüne vurun. İşim gücüm yok, sana uğraşıyorum ya. Kim döndü bize? Hoş hoş ayı ayı hoş. Hoş. Kardeş hepimiz kardeşiz. Anne sikim çıkamıyorum. O iş tek attı bana. Kaç. Oğlum bu ne biçim şeydi ya? Ayı saldırdı ya. Senin ben var ya gelmişini geçmişini şimdi. Oh öldü. Birinci konvoy halledildi. Oğlum rastgele salladım çok öldürdü. Ezicevit'te kattelim ha. Ya ben laciverti boyamadım şimdi seni. Oy. Orospu çocuğu. Ama bir konvoyu hallettik. Evet arkadaşlar, ikinci konvoyun peşindeyim. Ebesinin nikahı. Öyle bir şey mi var? Evet şimdi diğer konvoydayız. Yani bu aynı konvoyda. Biz gel kurtar. Allah belasını versin. O taramalıyı onun götüne sokacağım. Gel kurtar, gel kurtar, gel kurtar. Askerimiz kurtarsın bizi. Ebesinin amına sokacağım onu geri. Kaç anasının amı gibi şey düşman. Bin. Hızlıca hızlıca hızlıca. Sen ne ara bindin amına koyayım? Ya oğlum.
Ebesinin nikahı ama ya. Gel kurtar, gel kurtar, gel kurtar. Gel, gel oğlum gel. Oğlum ben bir konvoyun arabasını hallettim ama.
I'm going there. Well, they won't be needing it.
Evet, silahını başladı. Bir. Siktir bin. Bin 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 bin.
Go, go! I'm right behind you!
Vallahi sen orada öldün, geçmiş olsun. Ben hayatta buraya gitmiyorum. Oğlum ben satıcı picim. Hadi. Hayır, nasılmış? Nasıl duyguymuş? Evet arkadaşlar, şu arkadaşımız, silah askerimiz, silah arkadaşımız. Ben bu helikopteri indirdim. Ananı sikim, bak hala yaşıyor. Helikopterden düşmüş hala yaşıyor. Helikopterden düşmüş nasıl yaşıyor lan? Neyse, bizim arkadaşımız burada helikopter saldırısı hayatını kaybetmiştir. Bir şehidimiz vardır. Allah rahmet eylesin. Bay bay. Arkadaşlar 3. konvoyun peşindeyim. Konvoyun. Konvoy değil.
Going this way.
Görme beni. Oğlum manzaraya gel ya. Aşırı gerçekçi bir oyun da.
I got a Peggy in my sight!
Savaş başlasın. Bizim mal nerede? Senin ananı sikeceğim.
Go, go! I'm right behind you!
Bekle. Nasıl çocuğu ölmüyor? Ne gözü var bunda? Adam ölmedi gitti be. Lan orospu çocuğu neredesin? Senin ben amına koyayım.
Watch my six.
Senin ben amına koyayım. Bunlar da bitmedi ya. Dayı kuzular. Ya bomba da yok. Bomba olsa okey. Ben bomba almadım.
İkisini indirdim. Sen nereye? Sen nereye? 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 Orospu çocuğu. Garibim ölmüş. Sen ölmedin mi? Ay ananı sikeyim, gel kurtar. Gel kurtar. Mal oğlu mal. Mal oğlu mal ya. Bu mal oğlu mal. Öldün. Dirilttik bir daha. Mal ya harbiden. Dur aha bomba. Siktim ki ben onu. Dur. Şimdi oyun başlar kardeş. Nerede? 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 Konvoy nerede? Konvoy. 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 Sen atana kadar. Hiçbir şey olmadı. Havanı biraz geç attık. Bir aşağıya alsam tamam. Sonrası okey. Bu uzun sürüyor çünkü bu konvoy çok sıkıntılı bir konvoy. Bunun için tüm önlemleri alıyorlar. Gelirken, yani ben buna yaklaşırken helikopterler ve tarikat üyeleri bana saldırdı arkadaşlar. Beni hamile bırakıyordular. Askerim öldü benim. Biraz sıkıldım ya. Cidden sıktı baya. Araba devrilmiş. Aa benim devrilmişim. Bin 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 bitti oyun bitti gençlik. Bindin mi? Mal bin. Bin ya. Ben malla uğraşma derneği başkanı mıyım amına koyayım? Orta çocuğu önüme kırdı, gördün mü? Birisini indirmişiz.
Bir görev tamam. Oo. Şimdi sıçtım ki. İn arabadan ya. Burayı da halledelim. Beni gördün mü sen? Başka ebesini görmek isteyen var mı? Ebesini görmek isteyip fotoğraf çektirmek isteyen. Geri gel, öleceksin. Garibim sivilleri öldürmek mi? Oğlum çiftliği yakmak ne ya? Mal bunlar harbiden. At falan besliyormuşlar burada. Bize lazım olacak bir şey var mı? Helikopter. Helikopteri indirelim. Ne oğlum, ne müzik bu? Mal oğlum mal, helikopter düşüyor. Arkada bir müzik çaldı, güzeldi. Neyse. Sevgili... Dur. Bu enkazı göstereyim. Evet sevgili Stapler TV ailesi. Far Cry 5'te bu bölümün de sonuna geldik. Konvoyları teker teker hallettim. Bu sonraki bölümde ben bütün karakolları alacağım. Bütün karakolları alacağım arkadaşlar. Ama kaydı olmayacak. Hani boşuna YouTube'da sizi sıkmayayım. YouTube kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bu eşsiz oyunla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle. Twitch'ten yayınlarımız devam edecektir.